Audio Jungle. Audio Jungle.
Makrosan Metal, otomotiv, makina, tarım, mobilya, dekorasyon, gıda başta olmak üzere pek çok sektör için metali şekillendiriyor.
Audio Jungle.
Gelişmiş teknolojik altyapısı, müşterileri anlayan ve çözümler üreten yönetim anlayışıyla fark yaratıyor.
Audio Jungle.
30 yıllık bir aile şirketinin temelleri üzerine 2012 yılında yeniden yapılanarak Kayapa Sanayi Bölgesi'nde 2000 metrekarelik alan üzerinde kapılarını açan Makrosan, yüksek kalite, düşük maliyet ve zamanında teslimat ilkeleriyle yurt içi pazarlama ve Avrupa odaklı ihracat için özel üretimler gerçekleştiriyor.
Audio Jungle.
Müşteri istekleri doğrultusunda imalat yapan Makrosan Metal'de üretimi talep edilen tüm parça resimleri, tasarım ve çizim datalarının gizliliği esastır.
Audio Jungle.
Makrosan'ın verdiği güven, tercih edilmesindeki en önemli nedendir.
Audio Jungle.
Makrosan Metal'in takım olmayı başarmış genç kadrosu bu güvenle motive olarak çalışıyor.
Audio Jungle.
Metot bölümünde titizlikle hazırlanan datalar, lazer kesim, büküm, boru profil büküm, kaynak bölümlerinde her aşamada kalite odaklı işlenmektedir.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Lazer kesim bölümünde 3000 x 1500 mm ebatında siyah saç, DKP, galvaniz kaplı saç, paslanmaz, alüminyum ve pirinç gibi metal levhaların 15 mm'ye kadar kesimleri yapılıyor.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Makrosan 220 ton gücündeki 3 metrelik abkant makinası ve kalıp çeşitliliğiyle büküm işlerinde etkin çözüm ortağı olmayı da başarıyor.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Gazaltı, tik ve punta makinaları kullanılarak hassas toleranslı kaynaklar yapılıyor.
Audio Jungle.
Audio Jungle.
Boru ve profil bölümünde 10 mm'den 50 mm'ye kadar hassas bükümler elde ediliyor.
Audio Jungle.
CNC boru profil büküm makinesi yanı sıra 3 toplu büküm makinesiyle sonsuz roll form bükümler yapılıyor.
Audio Jungle.
Müşteri beklentileri doğrultusunda üretim yapan Makrosan Metal, kaplama, toz boya gibi yüzey işlemleriyle ilgili olarak işbirliği geliştirdiği firmalarla bağlantılı çalışarak müşterilerine ihtiyaç duydukları nihai ürünü bir kerede sunuyor.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Toplam kalite yönetimini benimseyen, topluma ve çevreye duyarlı, sürekli gelişen ve yenilenen Makrosan Metal, gelecek için belirlediği makro hedeflere tüm paydaşlarıyla birlikte koşuyor.
Audio Jungle. Audio Jungle.